Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün e, gene Hüseyin Çevik'in başka bir rezaletini, yalanını ele alalım. E, Peygamber iftira atıyor. İşte hacetini gidermek için tuvalette diyor. E, kıbleyi bırakıp sağa veya sola dönersen günahların bağışlanır. Bu kardeşimiz de burada biraz elbisesi uygun olmayabilir. O yüzden göstermek istemiyorum ama kendini tutamıyor. Hüseyin Çevik'e karşı reddiye yapıyor. Hep birlikte Hüseyin Çevik'in yalanını izleyelim.
Adam diyor tuvalete oturdu. İyi dinleyin burayı. Tuvalete oturdu. Baktı ki yönü kıbleye doğru. Önü ya da arkası kıbleye geliyor. O adam diyor o anda baktı benim önüm ya da arkam neyse kıbleye geldi. Hafif diyor kendini kıbleye gelmemek için sola çevirirse o anda diyor onun bütün günahları dökülüyor.
Uh.
Hadi ya. Yani bu kadar kolay. İyiymiş. Ya ben de diyorum ki bu diyorum katliam yasasını çıkaranlar, bu katliamı yapanlar, çocuk cinayetleri, çocuk tecavüzleri, kadın cinayetleri. Ya diyorum ki bunların hesabını nasıl verecekler acaba diyorum. Meğer hacetini yapınca geçiyormuş. Bu kadar basit yani her şey.
Gördün mü? Meğer hacetini yaparken gidiyormuş, günahlar bağışlanıyormuş. Bu kadar düştünüz mutasavvıfçılar. Hasan, e, Hüseyin Çevik izinde olanlar. Bak, muhafazakar olmayan bir kadın bile size reddiye yapıyor. Sizlerle alay ediyor. Allah'tan korkalım. Bunların izini bırakalım. Bunlar ehli bid'a, ehli tasavvuf, uydurma bir din. Bakın, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Halid Ebu Eyyub el-Ansari'nin hadisinde fi Sahih el-Bukhari'de ne diyor? İzâ ata ahadekumul gâite felâ yestakbil kıble. Birisi ihtiyacını gidermeye gidiyorsa giderken sadece kıbleye yüzünü çevirmesin. Bu kadar. Hadis bu kadardır. Sağa sola dönürsen günahların bağışlanı yok. Hüseyin Çevik kendi kafasından Cübbeli Ahmet bu hadisi uyduruyor. Halid Ebu Eyyub el-Ansari'nin hadisinde Peygamberimiz diyor birisi ihtiyacını gidermeye giderken sadece yüzünü kıbleye çevirmesin. İzâ ata ahadekumul gâite felâ yestakbilil kıble. Sadece yüzünü kıbleye çevirmesin. Bitti. Fi Sahih el-Bukhari'de Hüseyin Çevik'in yalanını deşifre edelim. Bu rezaleti de insanlara duyuralım.